Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben Ufuk Yıldırım. Arkadaşlar dün akşam itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Diyanet Akademi Kanunu geçti. Bu akademide bizleri neler bekliyor? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Diyanet artık sözleşmeli personeli istihdam edebilecek. Yani yapacak olduğu eğitim sonunda başarılı olanları sözleşmeli personel olarak Diyanet İşleri Başkanlığı istihdam edebilecek, yerleştirebilecek arkadaşlar. Eğitim ne kadar sürecek? Eğitim arkadaşlar çok sorulan sorulardan bir tanesi. altı ay ile üç yıl arasında değişecek. Peki herkes aynı eğitimi alacak ama neden süreler farklı? Bunu da şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Lisanslar daha az, orta öğretim veya ön lisans mezunları daha çok eğitim alır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Mesela lisans mezunları altı ay alıyorsa işte ön lisans mezunları bir yıl veya işte orta öğretim mezunları iki yıl gibi. Tabi bu bizim öngörümüz, e, ne kadar eğitim olacağı arkadaşlar akademi kanunu şekillendikten sonra eğitim e, süreci arkadaşlar belli olur. Eğitim görürken para alacak mıyız? Bu da en çok sorulardan e, sorulan sorulardan bir tanesi. Eğitim görürken arkadaşlar siz harcırah alırsınız. Harcırah nedir? Yani yol parası, oradaki yeme içme masrafı vesaire bunlar devlet tarafından karşılanır. Aa, onun haricinde bir maaş olarak verilir mi? O henüz belli değil ama bir miktar para alacağınız arkadaşlar kesin ama alacağınız miktarın e, ne olacağı belli değil arkadaşlar. Eğitimde başarısız olanlar ne olacak? Arkadaşlar eğitimde başarısız olanlar e, maalesef yerleştirilmesi yerleştirilmesi yapılmayacak. Peki eğitimden başarılı olmak için ne yapmak lazım? E, yapılacak olan, verilecek olan teorik eğitimden sonra bir mülakat yapılacak. O mülakattan en az yetmiş puan almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Zorunlu görev süresi kaç yıl? Arkadaşlar mesela diyelim ki siz Diyanet Akademi'de iki yıl eğitim gördünüz. iki yıl eğitim gördünüz. Bir saniye. Evet. iki yıl zorunlu görev süresi var. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki iki yıl eğitim gördünüz. iki yılın sonunda sizi e, atamanız yapıldı. Yani yapılacak olan sınavda, yapılan sınavda yetmiş puan aldınız. yetmiş puan ve üzerinde aldınız. Eğitiminiz tamamlandı ve atamanız yapıldı. Siz eğitimden sonra iki yıl eğitim aldınız. bir yıl görev yaptıktan sonra dediniz ki sağlık mazereti hariç artık ben bu görevi yapmak istemiyorum. Öğretmenliğe geçtim. Başka memurluğa geçtim vesaire vesaire. Kalan bir yılın parasını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Diyanet İşleri Başkanlığı Döner Sermaye Müdürlüğü'ne veya işte artık Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hesabına ne yapacaksınız arkadaşlar? İade edeceksiniz. Neden? Çünkü oradaki eğitim gördüğünüzde e, size yapılan masrafları e, siz görev yapmadığınız için orada ne yapar? Eğitim merkezi sizden çıkartır arkadaşlar.
Eğitim nerelerde verilecek? Arkadaşlar eğitim şu anda bulunan ihtisas eğitim merkezlerinde e, verilmesi planlanıyor arkadaşlar. E, ve arkadaşlar eğitimin içeriğinde arkadaşlar eğitimin içeriğinde hangi dersler var? Şu D H B T'deki ilk başta arkadaşlar bütün derslerin olma ihtimali yüksek olmakla birlikte, yani burada mesela işte fıkıh, akaid, dinler tarihi vesaire olacak. Ama bunların yanında ağırlıklı olarak ağırlıklı olarak Kur'an-ı Kerim, düzgün okuma, tecvid, kıraat kurallarına riayet etme en planda bu arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim yetmiş puan. Geri kalan arkadaşlar işte sizin oradaki e, diğer konular, fıkıh, ilmihal, akaid, dinler tarihi vesaire e, ve oradaki davranışlarınız, e, oradaki hocalara karşı e, göstermiş olduğunuz davranışlar vesaire, oradaki yapmış olduklarınız tutumlar, bunların hepsi değerlendirilir. yetmiş puan ve üzeri aldığınız zaman Allah'ın izniyle başarılı olursunuz kıymetli arkadaşlar. Benden bu kadar. Eğer sormak istediğiniz başka aklınıza takılan sorular var ise e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.